Mücahede.com sunar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu haftaki konumuz Felak Suresi. Konu başlığımız İnsanlığın kurtuluşu, beşeri tağuti sistemlerin karanlıklarından İslam'ın aydınlığına sığınmaktır. İnsanın yeryüzüne gönderilişiyle başlayan hak-batıl mücadelesi günümüze kadar bütün şiddetiyle sürmüş, hızından hiçbir şey kaybetmeden halen de devam etmektedir. Hak-batıl mücadelesinde her iki taraf da kendi inandıkları metodlarıyla mücadelelerini sürdürmüşler. Kendilerine tabi olanları koydukları kurallara göre şekillendirmeye çalışmışlardır. Hakkın temsilcileri iman ettikleri tevhidi ilkeler doğrultusunda Rablerinin bildirdiği ilahi mesajın belirlediği metoda uygun bir şekilde mücadelelerini sürdürmüşlerdir. Onlar ne istediklerini açıkça ortaya koymuşlar, İnsanların bu ilahi mesaja iman etmelerini istemişlerdir. Batı'nın taraftarları ise hakkı getiren elçilere karşı sürekli bir şekilde yalanlar üreterek, iftira ve karalamalarda bulunarak mücadele sürdürmüşler. İnsanları korkuya dayalı bir yöntemle kendilerine inandırmaya çalışmışlardır. Batı'nın dalalet ve sapıklığının başı olan İblis aleyhillâne, ilk insan Hazreti Adem Aleyhisselam'a karşı takındığı kin ve düşmanlık neticesinde insanları Allah yolundan saptıracağına yemin etmiş, mücadelesini de bu kin ve düşmanlık doğrultusunda ortaya koymuştur. İblis dedi ki, Rabbim beni saptırmandan dolayı andolsun onlar için yeryüzünü cazip kılacağım. Ve andolsun onların hepsini saptıracağım. Hicr 39'da. Sonra önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından onlara geleceğim. Ve onların çoğunu şükredenlerden bulamayacaksın. Araf 17. İblisin saptırıcı sıfatı ile şeytanın temsilcileri tağuti beşeri sistemler, diktatörler ve bu sistem ve diktatörlerin emrindeki Samiri soylu belamlardır. Yüce Allah Azze ve Celle şeytanın dostları olan tağuti sistemlerle savaşılmasını emretmektedir. İman eden kimseler Allah yolunda savaşırlar ve kafir kimseler de tağut yolunda savaşırlar. O halde şeytanın dostlarıyla savaşın. Şüphesiz şeytanın düzeni zayıftır. Nisa 76. İblis ve onun insan cinsinden dost ve yardımcıları insanları Allah yolundan çevirmek ve saptırmak için her yolu denemişler. İnsanları hak yolundan döndürmek için çeşitli metotlara başvurmuşlardır.
Bu metodlardan biri de hiç kuşkusuzdur ki Kur'an'ı kavramların anlamlarını değiştirmek ve asıl manalar dışında anlamlar yüklemeleri olmuştur. Felak ve Nas sureleri de <clears throat> İblis ve yardımcılarının çarpıtmalarından nasibini almış, surelerdeki ayetler asıl anlamlarıyla hiçbir ilgisi bulunmayan Kur'an gerçeğiyle taban tabana zıt bir şekilde yorumlanmıştır. Korkuya dayalı bir din anlayışını öne çıkaran bu çarpıtmacı anlayış kendi karanlık dünyalarını Kur'an'a mal etmeye çalışmışlardır. Sürenin tefsiri 1. De ki sığınırım felakın, şafağın, aydınlığın Rabbine. Birçok sürede Kur'an'i bazı kavramlar mecazi olarak verilir. Bu Felak suresinde de aynı şekilde verilmektedir. Felak, mahlukatın Rabbinin indirdiği İslam'ın aydınlığına bir çağrı olarak kullanılmaktadır. Aydınlık ifadesi Kur'an'da değişik kelimelerle tanımlanmıştır. Felak, edaet, nur, lamba, kandil gibi kelimelerin hepsi aydınlığı ifade etmektedir. Bu aydınlık ise sığınılan Rab Yüce Allah'ın indirdiği ilahi nizam ve Kur'an'dır. Bu sürede de şafak, felak olarak verilmiştir. Şafak, karanlık geceden sonra aydınlığın gelişini müjdeleyen parlaklıktır. Felak suresinde şafağın Rabbi Yüce Allah'a sığınma tavsiye edilmiştir. Bu sığınmanın neden yapılacağı, kimden kaçınılacağı ise devam eden ayetlerde ortaya konulmuş, ayetlerin tefsirleri net olarak açıklanmıştır. Mealist ve tefsircilerin birbirlerinden kopyalama olarak aldıkları meallerde Felak suresinin bu ilk ayetinde geçen felak ifadesini çarpık bir mantıkla sabah diye vermişlerdir. Oysa felakın anlamında sabah diye bir ifade geçmemektedir. Kavramların çarpıtılmasında bir örnek felak kavramı. Kimi meal ve tefsirlerde Felak suresinin bu ilk ayeti için kullanılan de ki sığınırım ben karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rabbe gibi açıklamaların Kur'an mantığı ve anlayışıyla uzaktan yakından hiçbir ilgisi bulunmamaktadır. Ayetler konusunda yapılan bu açıklamalar Kur'an'ın vermek istediği mesajın tam zıddı anlamlar içermektedir. De ki sığınırım felakın, şafağın, aydınlığın Rabbine. Felakın tam karşısı şafaktır aslında. Şafak aydınlığı ifade ettiği için onu da katıyoruz.
Karanlık ve sabah ifadesi geçmemektedir. Şafağın ortaya çıkıp aydınlığın geldiği anlatılmaktadır. Aydınlığın ortaya çıkması karanlığın gitmesini çağrıştırabilir. Ancak bu sürede bu ifade edilen gece karanlığı değildir. Çünkü ayetteki felak ifadesi gündüzün aydınlığını ya da ışığın anlattığı bir aydınlık anlamına gelmemektedir. Felak, devam eden ayetlerde de açıklanacağı üzere şer olan kimselerden kaçmayı, kaçınmayı, bu şerleri def edecek bir kurtarıcıya sığınmayı ifade etmektedir. Felak kelimesi aydınlığın ortaya çıkmasını ifade ettiği gibi başlatmak, yarmak, şafak gibi anlamlar da gelmektedir. Felak, şafak aydınlık anlamında bu sürede mecazi olarak kullanılmıştır. Nitekim bu aydınlığın ortaya çıkması Fecr suresinde de ifade edilmiş ve andolsun fecre denilmiştir. Felak ifadesi aydınlığın ortaya çıkmasıyla karanlıkların kaybolacağını belirtmekte. Sürenin devam eden ayetlerinde aydınlığın ne olduğu daha net olarak açıklanmakta. İnsanlardan kötülük yumağı haline gelen bazı kişi ve sistemlerin şer ve kötülüklerinden aydınlığın Rabbi olan Yüce Allah'a sığınmaları istenmektedir. Felak, Allah'ın arzında hayatı zulüm ve baskıyla karartan beşeri sistemlerin karanlıklarından çıkarak Yüce Allah'ın insanlığa gönderdiği hidayetin aydınlığına ulaşmaktır. Felak ifadesiyle insanlara kurtuluşun yolu ve adresi verilmektedir. Gece insanlar için şer değil, huzur ve dinlenme zamanıdır. Yüce Allah Azze ve Celle tarafından insanların huzur bulmaları için yaratılan gecenin Rabbinin emrine aykırı hareket etmesi ederek insanlar için şer olması hiçbir şekilde mümkün değildir. Aksine hareketi gecenin Rab'be isyan etmesi demektir ki insan dışında Rablerine isyan eden hiçbir varlık yoktur. Kimi meal ve tefsirlerde karanlık çöktüğü zaman gecenin şerrinden ifadesi hatalı ve yanlıştır. Çöktüğü zaman karanlığın şerrinden ifadesi geceyi anlatmamaktadır. Bunun gece olduğunu iddia etmek haşa Kur'an'da çelişki olduğu kanaatini oluşturmaktır ki bu büyük bir sorumsuzluk, Yüce Allah'ın kitabına iftira etmek olur ki Kur'an'da çelişki yoktur. Bu kitap ki onda şüphe yoktur. Muttakiler için hidayettir. Bakara 2. Şimdi Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Şayet Allah'tan başkası tarafından olsaydı elbette onda çok ihtilaf bulurlardı. Nisa 82.
Yüce Allah Azze ve Celle geceyi insanlar için şer olarak değil, huzur ve güven veren bir örtü yapmıştır ki içinde istirahat edilen, insana güven veren bir örtünün insana şer olması, sıkıntı vermesi mümkün değildir. Gece insanlara ancak huzur ve güven verir. O ki geceyi sizin için elbise yaptı. Uykuyu dinlenme ve gündüze neşretme, yayma zamanı yaptı. Furkan 47'de. Görmediler mi? Şüphesiz biz geceyi kendisinde istirahat etmeleri için ve gündüzü aydınlık yaptık. Şüphesiz bunda iman edenler toplumu için ayetler vardır. Neml Suresi 86'da. Uykunuzu dinlenme yaptık ve geceyi bir elbise yaptık. Nebe Suresi 8-9. Ayetler. Ayetlerden de anlaşılacağı üzere gece insanların içinde huzurlu bir şekilde istirahat ve ibadet edecekleri, onları rahatlatan bir elbise olarak verilmektedir. Bu Kur'an'ı gerçeklere rağmen gece karanlığının insan için şer olacağını düşünmek hiçbir şekilde mümkün değildir. Çöktüğü zaman karanlığın şerrinden ayetinde geçen karanlık insanların hayatını baskı ve zulümleriyle zindana çevirip karartan beşeri materyalist sistemlerdir. Geceyi sizin için elbise yaptık ayetinde elbise nasıl mecazi olarak kullanılmışsa ayetteki karanlık ifadesi de mecazi olarak beşeri ideolojilerin zulümlerine atfen kullanılmıştır. Sürenin son iki ayetinde beşeri sistemler insanların gözünü çeşitli şekillerde boyamayı ifade eden, düğümlere üfleyen ve kendileri dışındaki İslam'ı kötülenmelerini de ifade eden, haset ettiğinde haset eden olarak tanımlanmaktadır.
Mücahede.com sundu.